Biz iki yüz yıllık pideciyiz deyince şaka yapmıyorduk. Ben bu Elmalı pidenin altıncı kuşak işletmecisiyim. Şimdi pideci, pide deyip de yani öyle kolay bir şey değil pidecilik. Zor bir zanaattır. Bu dükkan sabah sekizde açılır, akşam on ikiye kadar faaliyet gösterir. Tabii hizmet sınırımız saat onda pide çıkmaya başlar, akşam on bire kadar devam eder. Bizim gecemiz olmaz, gündüzümüz olmaz. Sabah gelir, hamur yoğrulur, fırın yanar, hamurun kabarması beklenir, malzemeler doğranır. Tabii hepsi bu bir zincirdir. Zincirin bir tanesi olmazsa olmaz. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlarla beraber her gün bu şekilde yoğun tempoyla çalışıyoruz. Bu pidecilik aslında bir esnaflık değil, zanaattır. Mesleğim benim için çok önemlidir. Ben mesleğime çok değer veririm. Aşık bir insanımdır mesleğime. Bu mesleği de böyle nasıl denir ona? Bunun bir bedeli olmaz, fiyatı olmaz. Bu işi aşkla yapıyoruz biz. Arkadaşlarımız da aynı şekilde severek yapılıyor. Zaten sevmediğin işi yapamazsın. Bu kolay değildir yani. Basite alınacak bir meslek değil. Tabii her mesleğin kendi zorluğu var ama pidecilik ayrıdır. Çünkü ben yaptığım işe değer veriyorum, önem veriyorum.